Merhaba arkadaşlar. Geçen ders e, en kesitlerimizi oluşturduk ve e, terrainimizi, arazi modelimizi en kesitlere göre yeniden düzenledik. Şimdi e, bizim buradaki en kesitin hemen üstüne bir tane daha en kesit oluşturacağım. Bunun için editör, şuradan şu şekilde şuna paralel olacak şekilde, bu aşağıdaki en kesiti paralel olacak şekilde bir en kesit oluşturuyorum. Daha sonra stop, evet deyip kayıt yapıyorum. Şimdi ben bu iki kesit altı bin altı yüz yetmiş kesiti ile altı bin sekiz yüz altmış üç kesiti arasına bir tane köprü yapacağım. Bunun için Rasmap'i aşağı indiriyorum ve en kesit açıyorum buradan. Yine oluşturmuş olduğumuz altı bin sekiz yüz altmış üç en kesiti burada. Şöyle editör diyerek en kesitin durumuna bakıyorum. Tamam. Şimdi buraya bir tane köprü oluşturmak için e, Bridge Culvert geliyorum. Buradan Option Add New Köprü diyorum. Bizim burada yazacağımız değer e, şu iki en kesit arasında olması lazım. Yani altı bin yedi yüz dersek uygun olacaktır bu ikisinin arasında. Tamam diyorum ve gördüğünüz gibi upstream için altı bin sekiz yüz altmış üç, down için de e, bir alttaki yani altı bin altı yüz yetmiş kesiti geliyor. Ee, şurada yazıyor. İki en kesit arasındaki uzaklık ise elli sekiz metreymiş. Şimdi buraya basıyoruz ve buradaki distance e, uzaklığına, yani bizim bu üstteki en kesiti olan uzaklığına on metre yazalım. İki kesit arasında elli sekiz metrelik bir mesafe vardı. Köprü genişliğini de on beş metre yazalım ve tamam diyelim. Bunu da kapattığımız zaman buraya bir şekil oluşacak.
E, ben biraz önce e, her iki kesiti birbirine paralel olmak olarak çizmek istediğimi söyledim. Bunu söylememin amacı iki kesit ne kadar birbirine paralel olursa e, burada elde edeceğimiz görüntüdeki köprünün e, görüntüsü de o kadar düzgün olacaktır. Şu iki kesit arasında yapmış olsaydık görüntü burada dar, burada daha geniş bir görüntü olacaktı. E, o da göze güzel görünmüyor. Bu nedenle e, iki köprü köprüyü çizerken en kesitlerin birbirine paralel olması bu yüzden önemli. Bunu yaptıktan sonra e, ben şunu söylemek istiyorum size. Bizim şuradaki on metre olan uzaklık üst köprü ile köprünün başlangıç noktasına olan mesafesi. Bunu daha iyi anlatabilmek için Word'de şöyle kısa bir şey hazırladım sizin için. Bizim derenin akış yönü bu şekilde. İşte sıfırıncı kesit, seksen beşinci kesit, yüz otuz beşinci kesit. Bizim oluşturduğumuz köprü biraz önce on metre girmiştik ya. Şurada girdiğimiz distance on metrelik olan uzaklık şu noktada. Yani bizim üstteki en kesitin bizim köprünün başlangıcına olan mesafesi e, ne gösteriyor? on metre girdik. on beş metrede köprü genişliği girdik biraz önce. yirmi beş metre. Bu şekilde köprüyü konumlandırırken buna dikkat ederek e, konumlandırıyoruz. Şimdi ben buradaki görmeniz için pardon Class Section'daki e, şuradaki mesafeyi şunu on metre genişlik yapayım. Şunu da kırk sekiz metre dediğim zaman bizim burada köprünün e, şu noktası e, bizim alttaki olan en kesiti yaklaşacaktır. Bunu da kapattığım zaman güncelleniyor. Bakın neredeyse değdi. Çok yaklaşıyorum. Çok az mesafe kaldı. Orada o mesafenin kalmasının sebebi de bizim elli sekiz nokta sekiz şu ikisinin toplamı köprü genişliğiyle kırk sekizin de sıfır nokta sekiz santimlik seksen sant, seksen santimlik bir boşluğun kalmasından dolayı. Ee, eğer siz yanlışlıkla uzaklığa kırk sekiz metre girdiniz, köprü genişliğini on iki metre girelim. Bu ne yaptı bu sefer? Ee, altmış metre yaptı. Üst, e, üstteki en kesitten aşağıdaki olan en kesit arasındaki mesafeden daha büyük bir mesafe girmiş olduk. elli sekiz metre, bunun ikisinin toplamı ise altmış metre. Bu durumda ise Şu şekilde gözükecektir ama yani bizim alttaki en kesitimiz görünmeyecektir. Ancak bu HECRAS'ta hataya sebebiyet verecektir. Analiz yaparken hata oluşacaktır. Dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden ben bunu şöyle yine on metre, köprü genişliğimiz on iki metre olsun. Çok önemli değil. Şu şekilde düzeltiyorum. Ee, bunu yaptıktan sonra köprümüzün şuradan köprünün genişliğini ve üstteki en kesit olan uzaklığına girdikten sonra e, şuna gireceğiz. Upstream için, yani üstteki en kesit için şuradan yararlanarak şunu büyüteyim. Şöyle. Üstteki tabloya gireceğiz. Onu göstermeden önce şunu göstereyim. Şimdi bizim genelde köprülerimiz şu bizim pembe olan en kesitimiz varsayalım. Eğimli bir yüzeyi var, şev eğimi var ama şey eğimi bittikten sonra düz bir duvar çıkıyor. Köprü ayağı çıkıyor. Diğer taraf için de aynı şekilde. Ee, bunu nasıl gireceğiz onu göstereceğim. Ee, öncelikli olarak e, üstten başlayacağız. Daha sonra e, aşağıdaki noktalara gireceğiz. Daha sonra bu şu noktaya gireceğiz. Buraya gireceğiz. Ş- şöyle dolanacağız. Bunu çizerek anlatayım ben size. HECRAS. HECRAS'a döndüğümüzde şu şekilde arkadaşlar. Öncelikli olarak şurada bir köprümüzün olduğunu varsayalım. yetmiş iki altmıştan başlayacak upstream için ve seksen nokta sıfır beş. Şöyle. Upstream için yetmiş iki nokta altmıştan başlayacak. Köprünün üst kotu sekiz nokta sıfır beş olacak. Daha sonra bunun alt kotu ise bu nok-, şu noktadaki alt kotu, yani yaklaşık olarak burası, e, üç metre yazarsak low stream'e, e, bu aşağıya kadar uzatacaktır ve en kesitin kestiği yerden, e, sistem atacaktır onu. İşleme dahil etmeyecektir. Daha sonra, e, yine şuraya kadar, şu noktaya kadar gelmesini istiyorum benim köprü ayağımın. Yani yüz altı nokta dokuz. Buradan yüz altı nokta dokuza kadar köprünün üstü yine sekiz nokta sıfır beş olarak gelsin ve benim alt noktam ise üç metreye kadar gelsin. Şimdi ben bunu bir okey diyorum. Şu şekilde düz bir duvar oluşturduk. Daha sonra ben buradan şu benim üstteki sekiz nokta sıfır beş, ben bunu yedi nokta sıfır beşe, yani bir metre aşağısına kadar gelmesini istiyorum. Onun için de şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yine bu nokta değişmediği için, yani station değişmediği için bunu tekrar yazıyorum. sıfır yüz altı nokta dokuz. Burada yedi nokta sıfır beşe kadar yazacaktı. bir metre düşüyor olacaktı. Burada e, şunu dikkat etmemiz lazım. Üst noktamız yine değişmiyor. sekiz nokta sıfır beş, yani üstten üstten kalınlıklı olacağı için üsttekinin yine noktamız sekiz nokta sıfır beş ama bu sefer e, low stream ise bundan bir metre düşük olacak. yedi nokta sıfır beş arkadaşlar. Buradan e, şu noktaya kadar, yani iki yüz elli yedi nokta otuz dörde kadar, iki yüz elli yedi nokta otuz dörde kadar sekiz nokta sıfır beş olarak gelsin köprümüz ve yine köprünün kalınlığı bir metre olacağı için yedi nokta sıfır beşe kadar geldi, gelecek. Şöyle yaparsam daha iyi anlarsınız. OK'ye bastım. Şimdi biz birinci noktamız yetmiş iki nokta altıdan başladık. Üst kotumuz sekiz nokta sıfır beş olsun dedik. Alt kotumuz üç metre olsun dedik. Ki burayı kapatabilirim. Daha sonra buradan ikinci nokta olarak yüz altı nokta dokuza kadar geldik ve bunun da üst kotu sekiz nokta sıfır beş, alt kotu üç metre. Daha sonra bizim buradan bir metre kalınlık verebilmemiz için birinci noktamız, ikinci noktamız, üçüncü noktamız. Üçüncü noktamızda da yine yüz altı nokta dokuzda, çünkü yer değişmiyor. Üst kotu sekiz nokta sıfır beş, alt kotu ise yedi nokta sıfır beş yazdık. Ki bir metrelik kalınlık elde edebilirim bu sayede. Daha sonra bunu bu noktadan buraya kadar devam ettirdik. Aynı kalınlığı. Yani iki yüz elli yedideki iki yüz elli yedideki noktanın üstü sekiz nokta sıfır beş, alt kotu yedi nokta sıfır beş. Şimdi ben buradan sonra tekrar duvar yapmak istiyorum bu şekilde. Bunun için yine dikkat edin, station değişmiyor. Çünkü ben bu nokta üzerinde yine aynı devam etmek istiyorum. O nedenle iki yüz elli yedi nokta otuz dört olarak girdim. Üst kotum değişmiyor. sıfır nokta sıfır beş olarak girdim. Bu sefer alt kot ise e, üç yazabilirim yine. üç yazıyorum. üç yazmamın sebebi çünkü sistem kesiyor. Daha aşağısını kesiyor. üç buçuk yazsam da bir sıkıntı çıkmaz. Ama kestiği için uğraşmak istemiyorum ve üç yazıyorum. Geçiyorum ben genelde kesti, kesiyor sistem diye. Daha sonra iki yüz elli yediden Benim şuradaki e, noktama uzaklığını bulun, görmek için hatta iki yüz seksen dokuz yazıyor. Hatta şu üstteki noktayı göreyim. iki yüz doksan üç. iki yüz doksan üçe kadar, iki yüz doksan üçe kadar yine sekiz nokta sıfır beş olarak devam et ve yüksekliğin alt kotu ise yine üç metre olsun diyorum. Ve OK dediğim zaman şöyle bir köprü elde etmiş oluyoruz. Benim e, AutoCAD'de biraz önce göstermeye çalıştığım gibi bir e, köprü modeli elde ediyoruz. Bu şekilde. Aynısını şimdi downstream için yapacağız. Buraya geliyorum. Downstream için ise şurada doksan üç nokta kırk ve yüksekliğimiz sekiz metre olacak bu sefer. Bir, birinci noktamızda doksan üç nokta sekiz, üst kotumuz sekiz metre, alt kotumuz yine üç yazabiliriz buraya. üç metre. Ben buradan şu noktaya kadar ilerlemek istiyorum. yüz yirmi üç nokta dokuza kadar. yüz yirmi üç nokta dokuz, üst kotumuz sekiz, alt kotumuz üç metre. Daha sonra yüz yirmi dokuzda yukarıya çıkmak istiyorum. yüz yirmi üç nokta dokuzda üst kotumuz sekiz ama bu sefer yukarıya çıkacağım için alt kotumuz yedi. Bunu bir görelim ne yaptığımızı. OK diyorum ve şu şekilde bir şey elde ettik. Alan elde ettik. Şu an ben yedinci metredeyim. Üst kot sekiz, altı, yedi metredeyim. Buradan şuraya kadar gelmek istiyorum. iki yüz yetmiş dokuz, iki yüz seksen diyebiliriz arkadaşlar. iki yüz seksene kadar üst kotumuz yine sekiz olarak, alt kotumuz yedi olarak geldim. OK diyorum bu şekilde. Devam ediyorum tekrar. Bu sefer iki yüz seksende aşağı ineceğim tekrar. iki yüz seksende üst kotumuz sekiz metre, alt kotumuz üç metre. Ve daha sonra bu noktadan, şu an bu noktadayım. Bu noktadan sonuna kadar devam edeceğim ki buraya da bir köprü ayağı oluşturabileyim. Şu noktaya bakıyorum. üç yüz yirmi bir nokta dokuz. üç yüz yirmi bir nokta dokuz.
Üst kotumuz sekiz, alt kotumuz üç metre ve OK dediğim zaman burada da yine bir köprü oluşturmuş oluyoruz. Top deck alanımız bir metre, burada da bir metre. Downstream'de de bu şekilde. Bazen bu downstream ile e, upstream birbirine çok yakın olabiliyor. Bu elevation ve station'ları olsun. E, eğer öyle bir durumda ol, olursa sadece upstream'i yazarsınız, şu bölümü doldurursunuz. Daha sonra downstream için ise şu copy sekmesine bastığınız zaman şuradaki verileri otomatik olarak buraya kopyalar ve tekrar ikinci kez downstream için bu değerleri girmek zorunda kalmazsınız. Ancak bu benim buradaki e, örneğimde stationlar farklıydı. Downstream'de yüzdeydi. Burada, burada ise yüz, burada, bu noktada. Bundan dolayı tekrar yazmak durumunda kaldım. Ama problem değil. Belki de öğrenmeniz için daha iyi oldu böyle olması. Bunu OK diyorum. Köprü modelimizi oluşturduk. Daha sonra kapatıyorum burayı. Köprümüz geldi. Benim anlatmak istediğim burada bu köprü ayaklarını nasıl oluşturacağımız anlatmaktı. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde ise bizim asıl AutoCAD'deki şu köprümüzün, bu köprü biraz kemer köprüye de benziyor. Yani düz gitmiyor. Yükselerek e, ve daha sonra da aşağıya doğru inerek gidiyor. Şuradaki eğimleri görebiliyorsunuzdur arkadaşlar. Bu eğimlere göre azalarak gidiyor. Bunu bir sonraki dersimizde nasıl modelleyeceğimizi göstereceğim. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar dilerim.